Anevrizma halk arasında beyin damar hastalıklarında yerleşen e, baloncuk şeklinde bilinen durumun e, ismidir. Anevrizma e, beyin damarlarında sıklıkla yerleşir. Bunun dışında vücudun başka damarlarında da yerleşme olasılığı vardır. E, anevrizmanın duvarı beyin damarlarının duvarı kadar sağlam olmadığından zaman içerisinde büyüme ve en önemlisi patlama riski içermektedir. Anevrizma patladığında ne olur? Beyin kanaması olur. Beyin kanaması son derece ölümcül olabilen, hayatı riske edebilen ya da kişiyi felç edebilen bir hastalıktır. Bu nedenle e, oldukça önemlidir. Anevrizmanın tedavisinde girişimsel nöroradyolojik yöntemler e, kullanılabilir. Bu yöntemler nasıl yapılır sorusunun karşılığı anjiyografi ile yapılmaktadır. E, anjiyografi damarın içerisine küçük bir tüp yerleştirilerek e, yapılan bir yöntemdir. Bu tüplerin içerisinden anevrizmanın olduğu beyin damarına ulaşılarak içerinin doldurması sağlanır. Bu yolla tedavi edilmektedir. E, girişimsel nöroradyolojik işlemli yöntemle anevrizma tedavi etmenin e, en büyük avantajı iyileşme süresinin kısa olmasıdır ve buna bağlı olarak da hastanede kalış süresinin oldukça kısalmasıdır. Bu yöntemle tedavi edilen hasta, hastalarda rutin yoğun bakım gereksinimi duyulmamaktadır. Bu da oldukça önemli bir avantajdır. Arteriovenöz malformasyon halk arasında damar yumakçığı olarak bilinmektedir. Bu hastalık doğuştan ortaya çıkmaktadır. Normalde damarlar arasında atar damar, kılcal damar ve toplar damar şeklinde bir geçiş vardır. Bu hastalıkta ise kılcal damarların yerine anormal oluşmuş damar yumağı yer almaktadır. Bu hastalık anormal oluşan damar yumağı nedeniyle dokudan kan çalar ve beslenme bozukluğuna yol açar. Beyin dokusunun beslenme bozukluğu ise tedaviye dirençli epileptik sara nöbetlerine neden olabilir. Ayrıca ilerleyici felç yapabilir ve daha da önemlisi beyin kanaması yapma olasılığı vardır. Beyin kanaması bir insanın hayatı riski oluşturacak ciddi bir hastalıktır. Bu hastalık damar yumakçığı genellikle genç insanlarda tanı almaktadır. Tedavisinde uygulanan yöntemlerden bir tanesi anjiyografi yoluyla giderek bu anormal kanalları, damar yumakçığını sıvı ajanlarla tıkama yöntemidir. Oldukça etkin bir yöntemdir. Bu tedavi sırasında rutin olarak yoğun bakımda kalma gerekliliği olmadığından hastanede kalış süresi e, kısadır.
Şah damarı darlıkları ve beyin damarı darlıkları önemli bir felç nedenidir. Felçin ön-, öncelikle ve özellikle önlenebilir nedenlerinden bir tanesidir. Bu durumda hastaların damarları daraldığından beyin dokusunun beslenmesi bozulmakta ve yavaşlamaktadır. Buna bağlı olarak beyin görevlerini yerine getiremediğinden kişinin geçici ya da kalıcı felç olma ihtimali vardır. Bu tabloda yapılabilecek tedavi yöntemlerinden bir tanesi damarın içinden gidilerek dar olan bölgeye stent yerleştirilmesi ve normal kan akımının sağlanmasıdır. İnsanlar felç olduktan sonra bu tedavinin uygulanması çok da e, hayat kurtarıcı olmayabilir. Felç olmadan önce darlıkların ortadan kaldırılması felci önleyecek bir tedavi yöntemidir. Anjiyografi yoluyla yapıldığı için e, hastanede kalış süresi oldukça kısadır. Rutin yoğun bakımda kalış gerektirmez.